Hepimizin evinde bulundurması gereken afet ve acil durum çantasından sizlere bahsetmek istiyorum. Afet durumunda kullanılmak için değil, deprem sonrasında altın saatler dediğimiz yetmiş iki saat boyunca kendimizi idare etmemiz gereken durumlarda kullanılır. Kullandığımız ilaçları reçeteleriyle birlikte bulundurmak durumundayız. Her zaman çantamızda hijyen malzemelerimizi bulundurmalıyız. Mevsim şartlarına uygun kıyafetler bulundurmalıyız. İlk yardım malzemelerimizi çantamızda hazır tutmalıyız. Protein ve karbonhidrat değerleri yüksek yiyecekler bulundurmalıyız. Suyumuzu da hazır bekletiyoruz. Enerji kaynakları çalışmayacağı için powerbank ve pil bulundurmalıyız. Ayrıca yine telefonlarımız kullanılmayacak durumda olduğu için radyo ve yedek pil bulundurmalıyız. Olası afetler gece olduğunda fenerimizi de hazır bulunduruyoruz. Düdüğümüz de hazır. Nakit paramız her zaman olmalı. Çok amaçlı bir çakıda bulundurmalıyız. Önemli evraklarımızın fotokopilerini, evimizin ve araçlarımızın yedek anahtarlarını mutlaka çantada bulundurmalıyız. Depremler ve acil durumlar ne kadar öngöremeyeceğimiz doğal afetler olsa da alacağımız tedbirlerle zararı en aza indirebiliriz. Kendiniz ve aileniz için acil durum afet çantanızı hazırlamayı ihmal etmeyin.